Esteemed participants, ladies and gentlemen, I greet you all with warmth and respect. I am here with you as the mayor of Şanlıurfa, the city with the deepest history in the world, the center of faith, the land of the prophets, with a history of twelve thousand years.
on iki bin yıllık geçmişiyle dünyanın en köklü tarihine sahip olan inançların merkezi Peygamberler Diyarı Şanlıurfa şehrinin belediye başkanı olarak aranızda bulunmaktayım. Bugün burada insanlığın köklerine dair en önemli keşiflerden biri olan Göbeklitepe'yi konuşmak üzere aranızda bulunmaktan büyük bir onur duyuyorum.
It's a great honor to be here today to discuss Göbekli Tepe, one of the most important discoveries concerning the roots of humanity. Şanlıurfa is not merely a city, it is cradle of civilization, a living memory where humanity's shared heritage is preserved, and the sacred geography that continues to inspire the world.
Şanlıurfa sadece bir şehir değil, medeniyetin beşiği, insanlığın ortak mirasının yaşatıldığı yaşayan bir hafıza ve kutsal bir coğrafyadır. Sahip olduğu tarihi, kültürel ve arkeolojik zenginlikleriyle adeta bir açık hava müzesi görünümündedir.
With its historical, cultural, and archaeological riches, it resembles an open-air museum.
Tarih boyunca birçok medeniyeti bağrında yaşatmış, farklı kültürlerden beslenerek zenginleşmiş, gerçek bir medeniyet mozaiğidir.
Through throughout history, Şanlıurfa has nurtured many civilizations, enriching itself through the influence of the diverse cultures.
Urfa öyle bir şehirdir ki neresine dokunursanız tarihe açılan bir kapı bulursunuz.
It is truly a mosaic of civilization. Şanlıurfa is such a city that wherever you touch, you will find the doorway opening into history.
Göbeklitepe, insanlık tarihine dair bildiklerimizi kökten değiştiren bir mirastır.
Taştepeler, bearing the traces of the first settled communities to appear on the historical stage, tells a history, story of civilization dating back exactly twelve thousand years.
on iki bin yıl önce taşları yontan eller, henüz yazıyı bilmeyen ama anlamı arayan insanlığın ilk izlerini bıraktılar. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak biz bu evrensel mirasın koruyucusu ve anlatıcısı olmanın büyük sorumluluğunu taşıyoruz.
Göbekli Tepe, Karahan Tepe, Sayburç, Mezartepe, Ayan Tepe, and other excavation sites provide us with compelling
Göbeklitepe'nin bilime, turizme ve kültüre katkısını artırmak için ulusal ve uluslararası kurumlarla güçlü işbirlikleri yürütüyoruz.
from from hundreds of the Dear guests, Göbekli Tepe is a heritage that finds stones thirty thousand about people.
Amacımız sadece geçmişi korumak değil, Göbeklitepe'nin felsefesini, yani insanın bir araya gelme, inşa etme ve anlam arama gücünü bugünün dünyasına taşımaktır.
twelve thousand years ago, hands carving stones left first traces of humanity. We should not yet know how to write, was searching for meaning.
Göbeklitepe bize diyor ki, birlikte inşa edilen her şey zamana meydan okur.
That spirit that not only sparked their faith, but also its first shared world desire.
Bugün Viyana'da bilimin, kültürün ve diplomasinin kalbinde bu mesajı yeniden hatırlıyor olmak bizim için çok kıymetlidir.
This discovery shows us that people left an ancient story on site, echoing among, among the silent stones of Göbekli Tepe.
Sizleri Göbeklitepe'nin sessiz taşları arasında yankılanan o kadim hikayeyi yerinde duymaya davet ediyorum.
Thank you very much.